Eğer kenardan izlemek yerine olayların içinde olmayı, bir şeyleri değiştirmeyi seviyorsan, o zaman Yazılım Forumu ekibimize sen de katıl. Yazılım Forumumuzda ekip alımları başladı. Yazılım ve teknolojiye meraklı cıvıl cıvıl topluluğumuza katılacak, hareketli, yaratıcı fikirleri olan ve sorumluluk sahibi takım arkadaşları arıyoruz. Moderasyon ekibi. Her şeyin düzenli olmasını sağlamak ve üyelere destek olmak tam sana göre mi? Moderatör ekibi, tartışmalara yön ver, ortamı hep canlı tut ve topluluğumuzu en iyi şekilde yönet. Sosyal medya ekibi. Yaratıcı içeriklerle daha çok kişiye ulaşmamıza ve etkileşimi artırmamıza yardım et. Tasarım ekibi. Forumumuzun arayüzünden sosyal medya görsellerine kadar yaratıcılığınla fark yarat. Fikirlerini hayata geçirdiğini, yeni şeyler öğrendiğini ve gerçekten bir etki yarattığını bir düşünsene. Bizim dinamik ekibimiz seni bekliyor. Hemen aramıza katılmaya ne dersin? Daha fazla bilgi almak ve başvurmak için hemen bize ulaş. Sadece izlemekle kalma, bu harika işin bir parçası ol.